Bazı konulara özel.
Ya evet ama işte yani şöyle, eğer işin insan kaynakları tarafında pek çok müşterim olmuyor olsaydı işe çok romantik bakabilirdim de şu an o kadar zor bir e, şeyle baş ediyorlarken kağıt e, fiyatları dolarla olduğu için, yani dövizle olduğu için inanılmaz bir e, şey etkileniyorlar kurdan ve e, onlar için çok zor.
Ne düşünüyorsun? Hı hı. Evet.
Yani orada çalışan tüm emekçiler için zor. Şu an mesela pandemi döneminde e, çok fazla editör e, iş alamıyor.
Hı hı.
Hepsi e, boşta ve yani onu kollayan bir sendika yok, dernek yok. Zaten bizim e, aydın kesimimizin e, hiçbir zaman sınıfsal bir birleşmesi olmadığı için, yani birbirini kollamak anlamında e, öyle ortada kalıyor. Bu insanlar gönülden iş yapıyorlar. Yani kurumsal dünyadaki sistemler de yok.
Sistem gibi değil.
E, dolayısıyla tabii ne yapacak? Yani ben bir e, çok iyi bir editörle görüşmüştüm kitabının ilk ortaya çıktığı dönemde. Şey demişti, ayda yüz yirmi tane dosya geliyor demişti. Çok büyük bir yayın evi.
Hı hı.
E, ayda yüz yirmi dosya geliyor. Onu benim ekibim yirmiye düşürüyor. Ben o yirmiyi bire düşürüyorum. Ve bunu yaparken de yani en iyi kitaptan ziyade e, o emeği, o maliyeti karşılığını alabileceğim kitap olarak bakıyorum.
Karşılığı. Tabii.
Çünkü kağıt fiyatı çok yüksek demişti.
Ne büyük bir emek, ne büyük bir emek. Yani hep diyoruz ya, bu kitaplar raflara gelene kadar o süreçlerde geçirmiş olduğu inanılmaz bir macera var ve o süreçte bir sürü emekçimiz var.
Tabii.
Çok büyük çabalar sarf ediliyor. Bu arada senin de editörün sevgili Can Gazalcı.
Evet. <laughs>
Ee, Can'la çalışmak nasıldı? Nasıl çalıştınız?
Yani e, Can benim şansım oldu.
Birazcık ondan bahseder misin?
Çünkü ben e, diyorum yani kitap yazmayı hayal ediyorum ama yazdığım şeyin kitaba dönüşebileceğini düşünmüyorum. Bir tiyatrocu arkadaşım e, bana şey dedi, Tansel Ögel, e, ya dedi Can'la çalış mutlaka kitap, yani bir şey, bir dosya hazırlıyorsan editör desteği al, bağımsız editör desteği. Olur dedim ve işte Can'a beni ulaştırdı. Can çok yoğundu. Dört ay sonra dönüş yapabileceğini söyledi.
Hmm.
Ve dört ay sonra ben de beklerim dedim. Öyle bir hani acelem de yok. Dört ay sonra ben Zemra ile ilgili dosya, ki Zemra bile değildi o zaman ismi, yani bir dosyaydı. Şey demiştim, bir bakın buna, e, bunu bir şeye dönüştüreyim mi yoksa çekmeceye kaldırıp hani kurgu bir şeye mi, tamamen kurgu olan bir şeye mi döneyim? O da dört ay sonra öyle bir şey yok. Hani <laughs> koşa koşa geliyorum İstanbul'a, Ankara'da yaşıyor. Hemen çalışmaya başlıyoruz şeklinde döndü. Can çok iyi bir e, editör. Yazar evinin de kurucusu. E, hakikaten yazarlarına çok kıymet veriyor, çok şımartıyor, çok özel hissettiriyor. Yani şansın O çünkü beni ilk bu yola çıktığımda e, motive eden biri oldu. Belki başka bir editörle karşılaşsaydım hiç cesaret edemezdim. E, şimdi bu çok önemli bir şey.
Çok önemli bu.
Bu iş hayatında da çok önemli bir şey. E, böyle hani biz o yollardan geçtik, zordur bu yollar, kolay kolay yapamazsın. Bu dil var ya bizim bu üstencilik, yani hiç fark etmiyor. Sağ, sol, kurumsal dünya, sanatsal dünya, yani o üstenci dil e, bence üretimi çok kısıtlıyor.
Kendini evet özel hissettirme karşı, evet maalesef.
E, bizim kültürümüz böyle. Buna aşina olduğumuz için de ben yola çıktığımda biri bana böyle deseydi ben buna hemen okey olurdum. Yani derdim ki evet işte ben de yapamıyorum, beceriksizim. Ama Can tam tersi, hani o Avrupa'da özlediğimiz, destekleyen, takdir eden, oluru olmazı gösteren bir dille e, bana öncülük etti ve cesaret verdi.
Hmm.
Şimdi ben e, kendimi mesela onun bana, bana söylediği gibi görmüyorum. Yani ben çok çok yolun başında olduğumu düşünüyorum. Çok okumam gerektiğini düşünüyorum. Yazdıklarımı evrensel bir dile oturtmak için çok araştırma yapmam gerektiğini düşünüyorum. Yani şu an Zemra'yı çok yetersiz buluyorum şimdi geldiğim noktaya göre ama onun, evet evet.
Hmm. O da mükemmeliyetçi tavrınla alakalı tabii. Yani
Ama onun cesareti olmasaydı e, ortada hiçbir şey olmayacaktı. Ben bu yola girmemiş olacaktım. E, sadece hayal ediyor olacaktım ve bu da zaten gerçekleşmediği sürece berbat bir şey. <laughs> Hayal.
hayaller gerçekleşsin. Gerçekleşecek şeyleri hayal edelim.
Evet.
En önemlisi o, biraz hedefleri koyarken de galiba en önemli noktalardan biri bu olmalı. Ee, gerçekleşecek hedefleri kendimize hedef olarak koyup ki ona ulaştığımız zaman mutluluk duyalım. O motivasyonumuz kırılmasın. İş hayatında da böyle olduğu gibi.
Aynen öyle.
Bu arada Zemra ismi çok e, enteresan, değişik. E, aynı zamanda kitapta da geçmiyor ama e, bunu bir anlatsana, yani değişik.
Yine bir <laughs> kurallarla ilgili şey sorunum.
Evet,
Şimdi kitabı çalışıyoruz, yaşam fısıltıları olsun dedi. Can, yaşam fısıltıları yok, ben öyle fısıldayamam <laughs> falan. Ben öyle çok kişisel gelişim bana uymaz falan diye düşünürüz dedim şeyi.
fazla romantik mi geldi?
Düşünürüz, bir şey çıkar yani, bir şeyi bulamıyorum çünkü. Ben Arnavut bir ailenin kızıyım ve aslında tabii ki buradaki Meriç karakteri de benim yaşam öykümden esinlenerek yazılmış, e, oluşturulmuş bir kahraman. O yüzden e, Zemra'da Arnavutça kalp demek. E, bu çok böyle bir kalp e, hikayesi. Yani kalp derken de çok korkuyorum. Romantik bir kitaptan bahsediyormuş gibi olmak istemiyorum.
Hmm.
Kitap çünkü olabildiğince e, aslında gerçekçi, komik e, ama şey hani acısıyla tatlısıyla çok gerçek.
Evet, evet.
Hani öyle, öyle şey bir kitap değil yani.
Samimi bir kitap olmuş şimdi. Evet.
Böyle romantik hayallerle dolu bir kitap değil aslında.
Ama kalpten akanların, e, kalpten çıkanları yansıttı. O yüzden Zemra bana böyle iyi geldi. E, olur mu dedim. Hiçbir yerde <laughs> geçmiyor dedi Can. E, dedim daha da iyi olur. Ama kurallar dedi yani ne kitabın kurgusuna uydun, ne bir klasik kurgu yaptın, zamanlar geçiyor.
Hı hı.
İsmini de böyle. Dedim öyle olsun. Böyle ol-, olacağını, yani böyle olmasının bana daha, e, uygun olduğuna inanıyorum. O da sağ olsun.
Senin de galiba kalbinden geçen buydu ve buradan hissettiğim bir şeyin olması bazen öyledir ya.
Engel. Evet.
Ben de mesela bazen bir dosyayı hazırlarım veya bir şeyleri yazarım ama o yok bu derim, hayır şimdi zamanı değil, şurandan o zaman geçmesi gerekiyor. İşte bir hafta iki ay sonra neyse bazen şimdi, şimdi zamanı tamam göndereyim ya da işte şu adı bir anda geliyor aklıma.
Evet.
Ee, o açıdan da çok güzel ve kapak da bu arada çok keyifli, çok güzel, değişik bir kapak.
Güzel.
Ben bir kez daha göstermek istiyorum bir yüz ama e, gördüğünüz gibi ağzı bu tarafa bakıyor, gözler e, diğer tarafa. E, çünkü kitap kapakları da gerçekten kitapları bir noktada sattıran bir unsur ve aynı zamanda da düşündürten.
Evet.
Çünkü e, zincir mağazalara ve yayıncılara e, gittiğimizde veya kitapçılara gittiğimizde elinize aldığınızda kitabı başka bir şey hissetmeniz gerekiyor. Ben hala böyle dokunarak alanlardanım. E, tabii ki online olarak da alıyorum kitapları fakat gördüğüm zaman sanki orada yazarla bir iletişimi kurmuş oluyorum. İlk adım. Kapak, kitap, kokusu, dokunmak, yeri geldi şöyle pat diye bir yerinden açıp okumak.
Ben de öyle düşünüyorum.
O yüzden farklı.
Kapak Baba Kreatif'te Ekin Başak Akgül, e, çok iyi bir sanatçı.
Evet, gerçekten.
E, bizim, e, yani ben kapağı başından beri çok önemsedim.
Bir kez daha göstereyim.
Bu kitap çıkmaya karar, e, yani çıkacak noktasına geldiğimizde dedim ki zaman lütfen, çünkü en önemsediğim şey kapak. Yani o dış şeyi tabii hani kurumsal hayattan da geldiğim için satışı, pazarlaması umurumda değil. Sadece baktığımda anlattıklarımı yansıtan bir şey olması lazım.
Hı. Evet, kesinlikle.
Ee, işte tabii yoğunlar falan, siz tarif ediyorsunuz, kitapta olanlardan bir şeyler anlatıyorsunuz. O da işte ona yakın bir illüstrasyon yapmaya çalışıyor falan. Ee, kitapta da aslında Nilüfer çiçeği yani, e, çok geç, geçiyor birkaç yerde. Acaba öyle bir şey mi olsun falan diye araştırıyorum.
Hı.
Bir şekilde içime sinmiyor. Ben TÜYAP'a e, yetişmeyecekti kitap. Yani TÜYAP'ta imza günü olacaktı. Ben o şeyde olmayacaktım. Son anda e, TÜYAP'a yetişmesi gerekti kita- kitabın ve çok yoğun bir döneme denk geldi ve kesinlikle hani kafamdaki şeyi anlatamıyorum.
Hı hı.
Olmuyor. Kapak e, istediğimiz gibi olmuyor. Dedim ki ya ona Ekin'in telefonunu verin, ben bir konuşayım. Ekin'i aradım. E, senin çalışmaların var mı dedim. Benim yani ertesi gün matbaa girecek çünkü ve kapak yok.
Hmm, o kadar zaman yok.
Ben kendim kapak düşünüyorum. E, çünkü Ekin de çok yoğun. E, yani her zaman herkes kitabı okuyup bir şey yapamıyor yani pratik hayatta.
Hı hı.
E, sen mesela hep hazırlanıyorsun <laughs> ama böyle bir dünya olmadığını gördüm.
Evet, hayat hızlı akıyor.
E, aynen.
<laughs> Evet, yetişemiyor.
E, ve Ekim bana böyle çalışmalarının olduğu bir dosya gönderdi. Ben ve orada WhatsApp'tan yazışıyoruz. Aynı anda ikimiz de yani bunu gördüğümüz anda yani bu olur mu diyor. Ben de bu olur mu diye ona sordum.
Hmm,
Bu aslında kitaba özel değil. Ekin'in çizimi bu yani.
anladım.
Daha önceden kendi portfolyosunda olan bir çizim. Fakat kitabı okuyanlar Meriç karakter, bu bir Meriç yani. Hani Meriç'i çizmiş.
Evet, yani evet, kesinlikle.
Ee, yani tipi de öyle, işte şu ifade öyle, hani aklından geçenler, diline dökülenler, o çarpıklık.
Yaptıkları, evet, evet,
E, yani Meriç karakteri mesela iyi bir karakter mi bilemiyoruz. Kötü bir karakter mi bilemiyoruz.
evet, doğru.
Çünkü hem çok iyi gibi davranıyor hem de acayip böyle olmayacak işler yapıyor falan.
Nerede yapıyor beklenmedik şeyler.
Çok yansıtıyor bence.
Evet.
Ben e, yani <laughs> kendim yazdığım içindekilere daha çok sahip çıkmam lazım belki ama en çok kapağa sahip çıkıyorum yani.
Gerçekten orijinal ve e, tamamlayan bir unsur.
Evet.
Zaten kapak o açıdan da çok e, gerçekten güzel. Zaten turuncunun da güzelliği böyle siyah e, ağırlıklı turuncu kızıllar falan tasarımda gayet başarılı. Valla kalemine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Eline sağlık. Tüm emeği geçen dostların, emekçilerin, yayın evinin, sevgili Can Gazalcı'nın, Edebiyatist Yayınları'nın, Yazar Evi Özel Koleksiyonu kitaplarından kendisi Zemra.
Evet, gerçekten.
Ee, bir kitabı elinde tutmak çok keyifli. Ee, hatta eğitimlerde de bahsediyorlar ya, bir kitap yazmak istiyorsan önce onu hayal et. İçinde sayfalarını, kapağını tutarken kokusunu, hani oradaki o motivasyonu, heyecanını hisset. Çok başka bir duygu. Sen bu kitap eline geldiği zaman ne hissettin?
Öyleymiş. Çok mutlu oldum. Yani yazarken, yazarken ve kitap elime ulaşıncaya kadar çok mutlu oldum. Sonrası benim işim değilmiş, onu anladım. Ee, ama yazarken bir kere şey, hani böyle çamaşır suyuyla bütün içimi temizlediler. <laughs> Tertemiz oldu. Çekmeceler düzenlendi falan. Müthiş bir hafifleme, bir e, şey yani yükler çıktı. Sonra ben kitabı yazarken de hiç kimse okumadı çevremde. E, yani kimseyle paylaşmadım. Çıktığı zaman annem aldı, eşim aldı falan, böyle nasıl e, olacak acaba diye.
İlk kez okudular.
Geldiğinde onun böyle hani bana ait bir şey, onların ya çok e, ilginç bir şey. Zaten hani iş hayatından bir sürü şeye alışkınım ama bu başka bir duyguymuş. Eve geliyor, geldiler işte ailem, kardeşlerim, veriyorum. Ay böyle bir tuhaf oldum yani, ağlamaklı bir şey, ne güzel bir şey.
Evet,
Yani bir şarkı yazmak, ne bileyim bir çok anlamlı bir şeymiş. Ve bu kalacak yani.
kesinlikle.
E, çok özel bir şey. Ben hiçbir şeye hayatta ait hissetmiyorum kendimi. Dolayısıyla belki de hani en yakın e, aidiyet hissettiğim şey Bu oldu gibi yani çocuklar hariç.
Hı hı. Hmm. Evet.
Ee, sonrası ama hiç benlik bir şey, çünkü sonra tanıtmak gerekiyor. Ya, o çok fena yani.
Hı hı. İşin pazarlama tarafı birazcık da hele kendin yaptığın için bu konuda sanki benim yaptığım en güzeli şeklinde derken bir utangaçlık oluyor.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Ama e, yazmaya çalışmak, yazar olmaya çalışmak, e, yazabilmek e, bir noktada da e, zor olsa da bunu tanıtmaya yapmak da gerekiyor. Çünkü en güzel başkası değil ama yazar kendi ifade edebilir.
Evet.
Dolayısıyla e, güzel bir kitap, güzel bir çalışma, güzel bir hayat hikayesi aslında. E, ana karakter Meriç aslında Nuran'ın kendi hayatından bir esinlenme, bir özet diyebiliriz. Oradan çekilmiş bazı özellikler var çünkü.
Evet.
E, valla kalemine sağlık. E, senin kitabını, senin duygunu, bakış açını ve bu videoyu izleyecek olan tüm aslında yazmak isteyen dostlara da güzel bir örnek. Çünkü içinden geçenleri çok rahat bir şekilde ifade edebildiğin, samimi bir kalemin olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. E, çünkü bazı kitaplar vardır, her dönem okunmaz. Bazı kitaplar vardır, belli dönemleri vardır. E, bazıları da her an okunur. Ee, senin kitabın da özellikle belki de bir kadın hikayesi olduğu için yine orada bir vurgu yapmak durumundayım. Ee, çünkü belki ben de biraz sevdiğim için o konuyu ama her dönemin kitabı gibi görüyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu da önemli. Belki de o yüzden de Yazar Evi özel koleksiyonunda kitabın her dönemin kitabı olabildiği için.
Ben çok güzel dönüşler aldım. Şimdi Meriç karakteri gerçekten hani benim kendimden esinlendiğim zaten kendi yolculuğumla başlıyor. Ama kurgu bir kitap. Yani orada e, kilometre taşları benim hayatımdaki gibi ilerlemiyor. Farklı ilerliyor.
Hı hı.
Fakat hayata bakışımı e, yani zaten çok tecrübesiz yazar kendi hayatından esinlenirmiş.
Önce evet.
E, deneyim kazandıkça başkalarının hayatına e, bakabilirmiş.
Doğru.
Bu aslında bir şey, hani deneyimsizliğime gelen bir şey. Ama e, şöyle de düşünüyorum. Yani bir, ben de e, dolu dolu bir hayat e, yaşamaya özen gösteriyorum. Yani hayatın içinde olmaya, her an hayatta sahip olduğum her şeyi böyle e, canını çıkartırcasına yaşamaya e, özen gösteriyorum. İştahım yüksek yaşamaya dair. E, yani acıyı da, kavgayı da, işte sevinci de yaşamayı seviyorum. Korkusuz bir profilim genelde. Bizim karakterimiz böyle ama tabii böyle insan böyle tarif ediyor ya kendini. Sonra bir yamuk oluyor hayatta. Aa, o çok korkusuz geçinen, e, ne kadar e, böyle basiretinin bağlandığı, cesaret edemediği ya da çok iyi bir insan olduğunu inanıyorsun, öyle söylüyorsun.
Hı hı.
Sonra en yakın arkadaşına kazık atıyorsun falan. Yani hayat zaten böyle bir şeydir.
Evet, kendiliğinden, evet, farklılıklarıyla.
E, çelişkilerle doludur. Şimdi benim de derdim bunları anlatmaktı. Burada hani kadın hikayeleri derken e, her bir şeyde, gidişte, yani her birbirine bağlanan hikayede kadınların e, hayatta durdukları yer, kendilerine reva gördükleri ya da işte e, pes ettikleri ya da İçinde durmak gerekirken anlamsızca mücadele ettikleri güçlü görünmeye çalışmak adına e, böyle meseleler var. Göç var, tabii cinsellik var.
Kadını kadın gözünden belki eleştirdiğin.
Yani o, o anlamda çok cesur bir kitap. Ya da işte ne bileyim aldatma var, e, tabular çok var.
Hı hı.
Dolayısıyla şey, bir gün, yani ben bu kitabı yazdıktan sonra Instagram'a işte girmem gerekti. <laughs> Sosyal medyada olmam gerekti. İşte oradan böyle bazı e, mesajlar geldi bana. Çok kızan da oldu Meriç karakterine. Ah Meriç ya, hiç mi kendini korumayı bilmiyorsun falan.
O.
E, böyle bloggerların mesela okudu. Çok şey çok ilgimi çekti. Herkes aynı yorumu yapmadı. Mesela bir blogger okumuş, işte e, bir yorum yapmış. Meriç'e işte çok acıdım falan, hani çok üzülüyorum bu kız hiç kendini mesela benim kafamda öyle değil.
Hı.
Demek ki diyorum ki herkes ne kadar hani kendi dünyasından e, öyledir zaten.
Öyle algılıyor. Tabii, tabii, tabii.
Ya da bazı şeylerde işte diyor ki e, karakter işte Marcel karakterine benzeyen bir e, kendi hayatında böyle bir adam var.
Hı hı.
Onu yazıyor. İşte hiç kimseye söylemediğim sırlarını size anlatıyorum. Bu benim hikayeme çok benziyor diyenler. Devamı gelecek mi böyle bitmez diyenler.
Ya, kendinden bir şeyler bulanlar değil mi?
Evet.
İşte yazmanın da böyle güzelliği var.
Ama hep kadınlardan geldi mesaj.
<laughs> Olsun.
<laughs> Bir tane erkekten geldi.
<laughs> Olsun. Vallahi sen yazmaya devam et. Ee, çünkü biz okumanı, okumayı sevdik senin kitaplarını. Ee, bu anlamda da yazacağın da çok hikayen olduğunu düşünüyoruz. Çok konun olduğunu düşünüyoruz.
İnşallah.
Ee, ayaklarına sağlık. Biz bu programı bitirmeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Yani bana kalsa ben bitirmem, böyle saatlerce konuşurum da konuşurum. Ee, çünkü e, çok konu var paylaşacağımız, anlatacağımız.
<laughs>
İnşallah belki yeniden bir bölüm daha yaparız seninle ilerleyen tarihlerde.
İkinci kitaba belki.
İkinci kitapta inşallah, şimdiden sözü aldım. Ee, çok çok teşekkür ederim katıldığın için Yazar Sohbetlerine.
Ben teşekkür ederim Servi. Çok sağ ol. Çok güzeldi.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, evet, Yazar Sohbetleri bu hafta Nuran Taşhan'la Zemra kitabını konuştuk. İlk kitabıydı. Edebiyatist Yayınlarından Can Gazalcı'nın editörlüğünde çıkan ve Yazar Evi koleksiyonunun özel kitaplarından biri olan Zemra kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Böyle ben sürekli aynı şeyi söyledim. O da sürekli dedi ki hayır, bu cinsiyetçi bir yaklaşım istemiyorum ama bu bir kadın hikayesi, bu kitap öyle ama diğer kitaplarında dediğim gibi hayata farklı farklı açılardan bakacak, farklı farklı bakış açılarını size sunacak güzel kalemiyle, samimi anlatımıyla emin olun keyif alacaksınız okuduğunuz kitaptan ve bundan sonraki kitaplarından. Tekrar teşekkür ediyorum katıldığın için.
Teşekkürler.
Evet, bakalım yeni bölümde Yazar Sohbetlerinde kim konuğumuz olacak? Görüşmek üzere.